Bir dahaki buluşmamıza kadar yatırımcılara ne konuda dikkat etmelerini önerirsiniz?
Şimdi Amerika'da risk var. Resesyon riski var. Seçim belirsizliği riski var. Yani seçim sonucu belli olmayabilir vesaire gibi. Risk yönetilebilen bir şeydir. Yani TLT alırsınız, bu riski yönetirsiniz. TLT alarak riski yönetirsiniz. Çünkü işler sarpa sararsa ne olacağını biliyoruz. İşler sarpa sarmayacak, gene de FED faiz inecek. Yani biraz garantili bir yatırım var orada. Diğer tarafta da teknik analizden bakacağız dedik. İşte belli bir yerden sonra pozisyonumuzu azaltabiliriz. Sonra tamamen pozisyonumuzu tersine çevirebiliriz. Yani o riski yönetebiliriz o tarafta. Orada o yüzden biraz daha rahatız. Ama Türkiye'de risk yok. Türkiye'de belirsizlik var. Mehmet Şimşek kalacak mı? Bu faiz hakikaten izin çıkacak mı? 50'ye çıkacak mı? Battı balık yan gider, böyle seçim kaybediliyor. Biz referandumda kazanmak zorundayız. O yüzden kredi musluklarını açalım mı diyecekler. Yahut İstanbul'u kazandık, rahatız. Ekrem İmamoğlu gitti, Murat Kurum geldi. Biraz daha Mehmet Şimşek'e fırsat verelim dediler. Ama enflasyon lobisi çok ağır bastırdı. Zaten sesleri çok gür çıkıyor. Ekim'de, Kasım'da, hatta belki oraya bile girmeden gene faiz indirimleri başlayıp gene enflasyon fırlayacak mı? Yani çok fazla belirsizlik var. Bu belirsizlikte gene de yatırım yapılır mı? Valla ben yaparım ama bu BIST 100'ün daha iskontolu olmasını isterim.